Elimde tam yedi tane bilezik var. Ağırlığı bile güzel. Bu yedi altın bilezik birazdan en yüksek puanı alan gelinimin kollarına gidecek. Son dört günün en yüksek puanını alıp yedi altın bileziği kazanan gelini açıklıyorum. yedi altın bileziğin sahibi olan gelin en yakın rakibine altı puan fark atarak altmış yedi puanla yedi altın bileziğin sahibi olan gelin Merve!
Ama hangisi?
Ama hangisi? Bu hafta kim en iyiydi?
Yani bugüne kadar bendim ama bugün her şey değişti gibi geliyor bana.
O zaman madem kabullendi, açıklıyorum.
Ya.
Yedi altın bileziğin sahibi olan gelin Merve. Hangi Merve?
Ya yapmayın.
Artık ne olur.
Tamam.
Hangisi?
Adalı.
Peki.
Olmayı çok isterdim.
Hayır.
Tamam, açıklıyorum. Yedi altın bileziğin sahibi olan gelin Merve!
Ne olur artık kalbimizi geçireceğim.
Bana da söylemiyorlar. <laughs> Kızlar vallahi bana da söylemiyorlar.
Ne olur artık.
Yedi altın bileziğin sahibi olan Merve. Adalıların gelini Merve. Merve Adalı.
Ay bravo kız. Tebrikler.
Çok mutluyum.
Yapabildi.
Deryacığım.
Biliyorum.
Emeklerimin karşılığını aldığımı düşünüyorum gerçekten.
Ay, evet. Artık gelinim gerçekten bunu hak etti.
Peki ben yardım ettim kazanmaya.
Yani.
Sen yardım ettin.
Kesinlikle.
Benimki de etti.
Altı puan fark var. Yani hepinizin katkısı var sağ olsun diğer değil mi
Ona düştü.
Bugün fark attı çünkü.
kayınvalideler? İyi ki varlar.
Evet, teşekkür ederim.
İyi ki varlar. Merve Adalı tebrik ediyorum. Rahat rahat otur, olan biteni izle. altmış yedi puanla bilezikleri kazandın. İlk bileziklerin hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Ay hayırlı olsun, Allah devamını nasip etsin.
Merve Tekin, kıl payı.
Biliyorum bugün fark etti değil mi o da?
altı puanla kaybettin.
Biliyorum.
Çok iyi biliyorum.
Türkan Hanım.
Hani şuradan üç, oradan beş alsaydım bile bir şekilde kurtaracaktım.
Ev gitti, bilezikler gitti. Merve.
Ben her şeyi kaybettim.
Sen de otur şekerim. İkincisin. Ama bu çok acı bir şey. Altı puanla kaybetmek. Türkiye'nin en iddialı gelinleri. Her gün bir çeyrek altın, her hafta yedi altın bilezik kazanmak istemez misiniz?
Bak benim adım altın listede yazıyor. Senin adın sadece bu yaka kartında yazıyor.
Gelinim Mutfakta da yarıştım ve efsane oldum. Siz neden olmayasınız?
Emel'in ismini nereye yazacağız biliyor musunuz? Teneke liste.
Buraya bana rakip olmak isteyenleri bekliyorum. Çünkü gelenler benim hayranım oldu.
Şampiyon Yeşim Öksüz sinemalarda.
Gelin siz de burada yarışın, bana rakip olun, toplayın altınları eve dönün.
Borçlarınızı ödeyin, yatırımlarınızı yapın.
Gelin hep birlikte yarışalım.